Tamam.
2017 yılından itibaren burada badem bahçesiyle ilgileniyoruz. 310 dönüm arazi üzerinde 12.000 adet fidanımız var. Arazimizin büyük bir çoğunluğu tapulu arazi olup devletimizin atıl durumda olan arazilerini de hazineden kiralayarak badem bahçesi yaptık. Suyumuzu 7 kilometre aşağıda olan Keban Barajı'ndan kendi imkanlarımızla çekiyoruz. Bölgemizde birçok badem bahçesi var. Bunların birçoğunun kurulumunda yardımcı olduk civar bahçelere. Burası artık bir badem bölgesi haline geldi. Bulunduğumuz bölgede genelde üzümcülük ve tek yıllık arpa buğday ekilirdi. Biz burada tarıma uygun olmayan arazileri ağaçlandırarak ormanlık alan haline getirdik. Civarda köyden, komşu köylerden de badem bahçesi arttı, yapımlar arttı. Artık burası bir badem bölgesi oldu. Genelde bademi de ektiğimiz bölgeler tarım yapılamayacak, sıkıntılı, marjinal tarım arazisi olmayan alanları seçerek ektik. Burada biz başarılı da olduk. Çok kaliteli badem aldık. Elazığ'ın bademi aroması, yağ oranı ve toprağın yapısından dolayı rengi ve aroma olarak birçok bölgenin bademinden daha kaliteli. Artık tüccarlar da bizim bölgenin bademini farkına vardı. Daha hasat yapmadan bizle görüşmeler başladı.
Bu erkektir, dişisini de önceden almışız.
Badem bahçelerinin yapılmasıyla Keban Baraj Gölü'nün kenarındaki atıl durumda olan, kullanılmayan, tarımsal olmayan araziler tamamen orman alanına dönüştü. Badem bahçeleri oluştu. Civarımızda birçok badem bahçesi var.
Şimdi buralar eskiden boştu. Gelen şey söyleyeyim, badem sahipleri gelip buraları yeşillendirdiler. Baraj su kanal şeyinden aldılar. Sularını alıp burada ürün yetiştiriyorlar. Bu da bizim için bize iyi bir katkı sağlıyor. Kendi yani ekmeğimizi kazanabiliyoruz çok şükür.
Derini de bak yaparken bu tarafa bak.